İkinci Bölüm. Mevlana'ya ait olduğu iddia edilen kitaplarda Allah'ın çirkin bir eylem ve haram olduğunu bildirdiği homoseksüelliğin meşrulaştırılmaya çalışılması ve gayri ahlaki anlatımlar.
Mevlana'ya ait olduğu bildirilen kitaplarda Allah'ın Kur'an'da açıkça haram olduğunu bildirdiği homoseksüellik çok detaylı olarak anlatılmış ve meşru gösterilmeye çalışılmıştır. Ayrıca Mesnevi'de gayri ahlaki daha birçok haram fiil hikayeler şeklinde kapsamlı tasvirlerle dile getirilmiştir. Bu uygunsuz bölümleri filmimiz kapsamına alamadığımız için bu bölümlerin bir kısmının sadece kaynaklarını sunuyoruz.
İslam'a göre homoseksüellik, Kur'an'da ve hadislerde iğrenç bir çirkinlik olarak bildirilen haram olan bir davranıştır. Siz insanlardan cinsel arzuyla erkeklere mi gidiyorsunuz? Rabbinizin sizler için yaratmış bulunduğu kadınları bırakıyorsunuz. Hayır, siz sınırı çiğneyen bir kavimsiniz. Dediler ki, ey Lut, eğer bu söylediklerine bir son vermeyecek olursan, gerçekten buradan sürülüp çıkarılanlardan olacaksın. Dedi ki, gerçekten ben sizin bu yaptığınıza öfkeyle karşı olanlardanım. Hani Lut da kavmine şöyle demişti, sizden önce alemlerden hiç kimsenin yapmadığı hayasız çirkinliği mi yapıyorsunuz? Gerçekten siz kadınları bırakıp şehvetle erkeklere yaklaşıyorsunuz. Doğrusu siz ölçüyü aşan azgın bir kavimsiniz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de hadislerinde homoseksüelliğin en korkunç fiillerden biri olduğunu şöyle haber vermiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, ümmetim üzerinde korktuğum şeylerin en korkuncu Lut kavminin işidir, homoseksüelliktir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, Lut kavminin iğrenç fiilini, homoseksüelliği işleyen kimse lanetlenmiştir.
Bazı çevreler gayri ahlaki fiilleri içeren hikayelerin güya ibret alınması için sözde dini tebliğ etmek amacıyla Mesnevi'ye dahil edildiğini söylemektedir. Bu son derece samimiyetsiz bir izahtır. Tarihin hiçbir döneminde hiçbir İslam alimi dini böyle gayri ahlaki, Kur'an'a uymayan, haram hikayeler anlatarak tebliğ etmemiştir. Bu hikayelerle yapılmaya çalışılan dini tebliğ etmek değil, tam tersine Allah'ın haram kıldığı eylemleri sözde meşrulaştırmaktır.